Herkese yeniden merhaba. Bugün Amerika'da eyalet seçimi üzerine bir video yapmak istiyorum. Kendi deneyimlerimi paylaştığım, yaşadığım şehirlerden bahsettiğim bir video olacak. Ben bir sene New York'ta yaşadım. İki, iki buçuk ay Miami'de yaşadım ve yıllardır da Los Angeles'ta yaşıyorum. O yüzden bu videoda birazcık böyle East Coast, West Coast kıyaslaması gibi düşünebilirsiniz. Benim bildiğim, deneyimlediğim şehirler bunlar. Ama tabii Amerika bu üç şehirden ibaret değil. Orta Amerika'sı var, Chicago'su var, bir sürü eyaleti var. Onlar hakkında gerçekten bir fikrim yok. O yüzden onlara yer vermeyeceğim bu videoda. New York, Miami ve Los Angeles'tan kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Los Angeles <laughs> bambaşka bir yer, Miami bambaşka bir yer. Hepsi böyle başka bir ülke gibi düşünebilirsiniz. İlk olarak New York'tan başlamak istiyorum. New York bence dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Bunu zaten ilk benden duymuş olamazsınız. Herkesin söylediği bir şey. New York gerçekten şehir deyince akla gelen ilk şehirlerden bir tanesi. Hatta bence dünyanın en şehir şehri olabilir. New York'a ilk adım attığım gün ve yaşadığım hisler ve o şok hissini gerçekten hiç unutamıyorum. Çünkü hiçbir yere benzemiyor. Gerçekten Manhattan'daki herhangi bir noktada bulunduğunuz zaman bir film setinin içinde ya da bir film sahnesinde ya da kendi filminizin başrolünde gibi hissedebilirsiniz. Hatta sokakta yürürken bir dizi ya da film çekimine denk gelmeniz çok olası ve her köşesi çok ikonik. Friends dizisi olsun, Sex and the City olsun, filmlerde, dizilerde yıllardır gördüğümüz o sarı taksiler, korna sesleri, her yer çöp, her yerde <laughs> fareler geziniyor falan. Bunu zaten filmlerde yıllardır küçüklüğümüzden beri izliyoruz. Yani hemen hemen o şekilde diyebilirim. Yani filmlerde çok doğru lanse etmişler. Tam böyle bahsedildiği gibi. Eğer New York dizilerini ya da filmlerini izlediyseniz. Şimdi New York'ta çok enteresan bir kültür var. Herkes çok çalışıyor. New York'un olayı çalışmak bence. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar iyi. New York'ta çok yaygın olan bir şey herkesin bir işi, iki işi, üç işi, herkesin hedefleri, hayalleri var. Herkesin bir koşuşturmacası, bir hayat planı, hayatın akışında yapmak istediği, stratejik olarak ilerlediği bir sistem var. İnsanlar hayallerini gerçekleştirmek için New York'a gidiyor. Ve genelde sıfırdan başlamak için bence çok güzel bir yer. Ve genelde böyle sıfırdan New York'a gideyim ve işte hayali her neyse onu gerçekleştirmeye New York'tan başlıyorlar. Bence New York çok güzel bir başlangıç noktası. Yani eğer hiçbir fikriniz yoksa, hiçbir birikiminiz yoksa, ne yapacağınızı bilmiyorsanız ve ilhama ihtiyacınız varsa New York'a gidin. Başlangıç olarak New York'a çok güzel deme sebeplerimden bir tanesi çok fazla iş seçeneği var. Yani New York'ta Manhattan'a gidin, sabahtan akşama kadar üç dört tane iş bulabilirsiniz. Öyle bir yoğunluk, öyle bir hareket. Piyasa böyle fıkır fıkır yani. Restoranlar full dolu, herkes delivery sipariş ediyor, her yer iş yeri, iş hanları. Çalışmak isteyen birinin New York'ta iş bulamama ihtimali yok, öyle söyleyeyim. Bir de New York'ta şöyle bir şey var. Herkes çok çalıştığı için İnsanlar birbirinden motive olup daha da çok çalışma hissi geliyor yani. Çünkü sokağa çıktığınız zaman herkes elinde işte double espresso shot'ıyla, kahvesiyle, americanosuyla böyle koştur koştur bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Böyle müthiş bir yoğunluk var yani. Şehir böyle fıkır fıkır yoğun. Herkes koşuşturuyor, herkesin acelesi var. Ama New York'un şöyle güzel bir yanı var. New York, Manhattan böyle başlı başına bir ada. Bir ucundan bir ucuna üç mil mi dört mil mi öyle bir şey yani. Çok küçük bir alan. Aslında isteseniz New York'un bir ucundan öbür ucuna, Manhattan'ın yani bir ucundan öbür ucuna yürüyebilirsiniz. Ben bir dönem Brooklyn'de yaşadım, bir dönem Manhattan'da yaşadım. Ama en çok aklımda Manhattan günleri kaldığı için özellikle Manhattan'dan bahsedeceğim. Çünkü aslında Brooklyn ve Manhattan arasında da çok büyük farklar var. Manhattan'da yaşadığınız zaman bir film sahnesinin içinde yaşamak gibi. Evden çıktığınız anda bütün o ikonik anlar, bütün o fantastik şeyler, bütün o kargaşa <laughs> direkt gözünüzün önünde başlıyor yani. Kesinlikle chill, sakin, relaxing, tam zıttı müthiş bir kaos. <laughs> Çıktığınız anda, evden dışarıya adımınızı attığınız anda zaten buram buram bir çöp kokusu geliyor. Sokaklar, kalabalık arabalar, full kornaya basıyor. <laughs> Tam böyle o filmlerdeki gibi. Nasıl bir insan New York'la perfect bir match olabilir? Yani New York'ta yaşaması gereken insan tipinden bahsedeceğim. Çok çalışmayı seven, sosyalleşmeyi seven, gece dışarı çıkmayı seven, bir taşla bir sürü kuşu birden yapmayı seven insanlar var ya. Sabah birinci işime gideyim, öğlen ikinci işime gideyim, iş yerimden çıkayım, beş dakika yürüyeyim, arkadaşlarımla buluşayım. New York'ta ne gece hayatı biter, ne restoran biter, ne pastane, kahveci. Her şeyden çok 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 fazla sayıda var. New York'un en güzel yanı hem böyle çok yoğun çalışıp hem de aynı zamanda sosyal olabilirsiniz. Sokağa çıktığınız zaman arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Birileriyle buluşmak istediğinizde buluşmak çok kolay. beş on dakika içinde çok rahat bir yerlere ulaşabiliyorsunuz. Metro zaten birçok yere gidiyor. Kağıt üzerinde toplu taşıma çok pratik ama bence pratikte birazcık, yani o New York'taki toplu taşımayla bir yerlere kolay ulaşmayı özlesem de o metroların içindeki o çiş kokuları ve o kaotik şeyleri pek özlemedim. New York'tayken bir yerden bir yere ulaşıma çok fazla zaman harcamıyorsunuz. Tabii ki de bir arabayla gitmek kadar konforlu da olmuyor. Geç saatte restoranlar açık, kafeler açık, her şey açık, her yer aktif. İnsanlar genelde sosyalleşiyorlar, genelde dışarı çıkıyorlar. Böyle pek ev kültürü yok çünkü evler çok küçük ve çok pahalı. Çok küçük derken çok çok küçük yani. Genelde işte mutfağı olmuyor. Zaten çoğunda çamaşır makinesi olmuyor. Polis sesleri ya. Her videomda mutlaka bir polis sireni var. Çok fazla böyle evde yemek pişirelim, evde toplanıp buluşalım öyle değil. Genelde böyle insanlar daha dışarıda görüşmeyi tercih ediyorlar.
Şimdi buraya kadar New York çok güzel. Ama New York'un benim için en katlanılmaz yanı kesinlikle o iklim. O iklim yani hiç benlik değildi. Yazın inanılmaz sıcak ama ne sıcak, böyle yapış yapış, gerçekten çok nemli. Evlerde zaten çoğunda klima yok, varsa bile böyle küçük eski bir klima. Yani böyle yazın çok sıcak, yazın kışından bile kötü yani hiç böyle nefes alınmıyor. Kışın da çok soğuk. Hep böyle yağmur, çamur, kar ne ararsanız var yani. Kışın artık eksi bilmem kaç dereceye kadar çıkıyor. Ve kesinlikle o kışı ben yapamıyorum. Yani ben kışı çok sevmediğim için videoları takip ediyorsanız zaten az çok fark etmişsinizdir. New York'un en güzel zamanları ilkbahar ve sonbahar bence. Yaz başlamadan ve yaz bittikten kışa geçmeden önceki o aralık çok güzel. Christmas zamanları da çok keyifli. Daha romantik. Her yer böyle işte Christmas şeyleriyle süslenmiş, kar yağıyor falan. New York hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Gelelim Los Angeles'a. Los Angeles hakkında söylemem gereken ilk şey, araba kullanmayı bilmeyen birinin burada yeri yok. Araba kullanmayı bilmiyorsanız ve araba kullanmayı öğrenmeyecekseniz Los Angeles'ta yapamazsınız. Öyle söyleyeyim. Burada toplu taşıma diye bir şey yok. Her yere arabayla gitmek gerekiyor. Amerika'nın geri kalanına göre benzin birazcık daha pahalı. Hem evler pahalı ama New York kadar pahalı değil ve birazcık daha güzel New York'a göre. Mesafeler çok uzak olduğu için gerçekten Los Angeles çok böyle yayılmış durumda. Yani New York'un bir ucundan bir ucuna yürüyebiliyorsunuz ama burada hani gitmek istediğiniz en yakın yer zaten Manhattan'ın bir ucundan bir ucuna yürümek gibi. Çok geniş bir alana yayılmış, mesafeler çok fazla, arabasız hiçbir şey yapamazsınız. Mesafeler uzak olduğu için iyi bir lokasyonda oturmanız gerekiyor. Yoksa bir şeylerden çok uzak kalıyorsunuz. Bir yerlere gitmeniz trafik saatine denk geliyor. Trafik saati dediğim de bu arada üçten yedi buçuğa kadar falan <laughs> yani günün aslında büyük bir çoğunluğu trafik saati. Evler pahalı ama bir yandan da araba masrafı da ekleniyor işin içine. O yüzden bence Los Angeles'a tutunmak ve Los Angeles'ta yaşamak birazcık daha zor New York'a göre. New York'ta bir tane oda tutuyorsunuz ve hemen bir iş bulup hayatınızı devam ettirebiliyorsunuz. Ama Los Angeles'ta durum birazcık daha komplike. Araba zaten başlı başına bir masraf, benzini, insurance'ı, işte trafik cezaları hemen hemen beş yüz dolardan başlıyor. Evler böyle New York'a göre birazcık daha güzel ama evlerin çoğu çok eski. Sahile yaklaştıkça fiyat çok artıyor. Sahilden uzaklaştıkça evler biraz daha yeni, biraz daha güzel oluyor. Ama dediğim gibi lokasyon çok önemli. Yani birazcık uzakta yaşarsanız o zaman da bir yerlere ulaşımınız çok zor oluyor ve gerçekten çok trafiğe kalıyorsunuz. Daha önce iki tane Los Angeles'ta yaşam videosu yapmıştım. Los Angeles'ın en güzel yanı kesinlikle iklimi. Burada hiç kış yok. New York'un tam tersi. Ne çok soğuk oluyor ne çok sıcak oluyor. Hep güneşli, palmiyeler her yerde. İnsanlar çok chill. New York espresso shot'sa Los Angeles'tan bir matcha latte. Burada insanlar kendine çok dikkat ediyor, sağlıklı besleniyor, yürüyüşe çıkıyorlar, kaykay, sörf. Herkes böyle hobileriyle böyle birazcık daha bireysel bir hayat var. Herkesin genelde böyle uğraştığı hobileri var. Los Angeles'ta işler birazcık kısıtlı. Öyle New York'taki kadar kolay ve pratik değil. Ve işe giderken zaten ulaşım için de belli bir miktar zaman kaybediyorsunuz. Ve işlerde New York'taki kadar çok kazandırmıyor bence. Yani New York'ta genelde büyük bir sirkülasyon olduğu için insanlar daha kolay para kazanıyor. Daha kolay iş buluyor. Buradaki işler birazcık kısıtlı. Burada her şeyin olması aslında çok güzel. Böyle Miami gibi dümdüz değil. Dağlar var, palmiyeler var. Deniz çok güzel. Deniz kenarında takılmak çok güzel. Çok böyle estetik bir şehir. Çok böyle göze hitap ediyor yani. Her şey burada çıkıyor. Bütün etkinlikler burada oluyor. New York da zaten öyle ama Los Angeles da öyle. Her gün bir şey bulursunuz yani. Her gün burada bir etkinlik de vardır, event de vardır. Hiç bitmiyor. Los Angeles'ın ama bence en kötü yanı, gerçekten güzel bir evde yaşamak gibi bir hayaliniz varsa, bilmiyorum, o burada çok zor. Hem iyi bir mahallede yaşayıp, ya güzel bir evden kastım da hani böyle genel olarak yeni ışık alan, balkonlu falan öyle kocaman bir villadan bahsetmiyorum. <laughs> Öyle güzel bir evde yaşamak istiyorsanız New York'ta, Los Angeles'ta birazcık zor. Los Angeles'tan bir saat uzaklaşmanız lazım. O zaman da birazcık böyle etkinliklere, olaylara, aktivitelere uzak kalınıyor. Sosyalleşmek iyice zorlaşıyor. Zaten Los Angeles'ta sosyalleşmek birazcık zor. Aynı mahallede oturmuyorsanız ki arkadaşlarınızla aynı mahallede oturuyorsanız bu çok büyük bir şans. Genelde insanlar birbiriyle görüşmek için otuz dakika, kırk dakika yol gidip park yeri bulup falan birazcık daha komplike. Bir de Los Angeles'ta böyle birazcık daha ev buluşmaları yaygın. Hayat böyle erken bitiyor. New York'taki gibi böyle gece geç saatlere kadar devam etmiyor. Restoranlar erken kapanıyor. Gece hayatı zaten iki oldu mu bitiyor. Bir de bence Los Angeles'ın gece hayatı hiç güzel değil. Buna mesela çok şaşırdım. Hani koskoca Los Angeles kesin muazzamdır falan diye düşünüyordum. Ama bence gece hayatı, dediğim gibi müzikler de güzel değil. Kokteyller de bayağı pahalı. Fail olan gece çok oluyor. Yani bir şey var diye çıkıyorsun, işte mekan boş oluyor ya da müzik kötü oluyor. Los Angeles da bence tam böyle outdoor aktiviteleri seven, birazcık birikimi olan, iş konusunda yani burada iş bulmak falan çok zor. Zaten herkes birbirine onu soruyor. Yani sen ne iş yapıyorsun, hani sen nasıl burada yaşayabiliyorsun gibi böyle birazcık iş alanları çok kısıtlı yani. Güzel bir fikir bulmak lazım ya da bir şeyleri güzel yapabiliyor olmak lazım burada yaşamak için. Sahilde takılmayı seviyorsanız, kışı sevmiyorsanız, yaz kış şort giymek istiyorsanız, sahile gitmek istiyorsanız, güzel bir iklimde yaşamak istiyorsanız buranın iklimi eşsiz. Gerçekten en güzel yanı iklimi. Gelelim Florida'ya, yani Miami'ye. Ben Florida'da totalde iki ay falan kaldığım için ve bir kere de tatile gittim. Yani çok uzun süre kalmadığım için Florida'ya karşı böyle ay şusundan da bıktım, busundan da şey yaptım gibi söyleyebileceğim bir deneyimim olmadı. Çünkü New York'ta bir sene yaşadım. İyisiyle kötüsüyle, yani iyi günler oldu, <laughs> kötü günler oldu, güzel havalar oldu, kötü havalar oldu. Los Angeles'ta çok daha uzun süre yaşadım. En az Florida'da yaşadım. Ama benim deneyimim Los Angeles'tan Florida'ya uçtuğum zaman, bir de New York'ta yaşarken New York'tan Florida'ya tatile gittiğim zaman direkt hissettiğim şey hayatın inanılmaz ucuzladığı. Florida'nın bence en güzel yanı oranın çok ucuz olması. Vergilerin az olması, tamamen fiyat yani. Fiyatların bu kadar ucuz olması direkt hissediliyor. Aldığınız bir kahveden tutun yediğiniz bir yemeğe kadar direkt fiyat fark ediyorsunuz. Uçaktan indiğiniz andan itibaren diyorsunuz ki oha burası ne kadar ucuz. Bir arabaya Florida'da binmek daha ucuz. Evler Florida'da daha ucuz. Bence yeme içme de daha ucuz. Eyalet vergisi zaten çok düşük. Çok fark ediyor yani. Mesela sabit bir geliriniz var diyelim. Home office çalışıyorsunuz. Yani istediğiniz her yerden çalışabilirsiniz. Siz Kaliforniya'da yaşamayı tercih ederseniz sizin gelirinizin büyük bir kısmını vergi olarak ödemeniz gerekiyor. Ama aynı işi Florida'dan yaparsanız paranızın büyük bir kısmı size kalıyor. Çünkü vergiler çok daha az. Aynı şekilde arabada da aynı şey geçerli. Benzin fiyatları, ev fiyatları, her şey daha uygun fiyatlar. Önce Florida'nın güzel yanlarından bahsetmek istiyorum. Deniz, kum, güneş, palmiye. Hava genelde böyle güneşli. Miami, Florida çok çok daha sıcak. Los Angeles mesela hiçbir zaman o kadar sıcak olmuyor. Nemli bir yer. Kış hiç olmuyor. Florida'nın kışı Los Angeles'ın yazı gibi, öyle söyleyeyim. Florida'da deniz biraz daha değil, bayağı daha güzel. Yani böyle cam gibi mavi, girilebilir, yüzülebilir bir deniz söz konusu. Los Angeles'ta böyle genelde surf yapılıyor. Dalgalar böyle büyük ve okyanus gerçekten çok soğuk. New York'ta da denize girilebiliyor ama böyle denizin, yani New York'ta deniz böyle birazcık rengi bile çamur gibi, yani çok güzel bir denizi, sahili olan bir eyalet değil kesinlikle. Florida'da iş imkanları hakkında gerçekten çok fikrim yok. Mantıken düşündüğüm zaman asgari ücret Florida'da çok düşük. New York'tan, Los Angeles'tan çok daha düşük. O yüzden tahminime göre kazançlar da ciddi oranda fark edecek kadar düşük. Eğer yazı ve sıcağı ve denizi ve palmiyeyi seviyorsanız o açıdan çok güzel. Florida'nın da bitmeyen yağmurları, timsahları, sineği, böceği, tsunamisi, doğal afeti hiç bitmeyen bir yer. Yani yılın belli zamanları Florida'yı boşaltmak gerekiyor. Çok fazla yağmur yağıyor. Hani her an her yerde çat diye yağmur başlayabilir. Ki ben bunu Florida'da yaşamıştım. Yani şuradan şuraya mesela araba şurada, restorana çıkmışım, araba şurada, arabaya gideceğim. Bu arada bile bir anda pat diye başlıyor yağmur. Sırılsıklam olabiliyorsunuz. A Rh pozitif kan grubu için söylüyorum. Sineklerin sevdiği bir kan grubuysanız bittiniz. Ya ben Florida'da böyle şeydim. Her yerimi durmadan sinekler, böcekler yiyordum. Ama Florida'nın bence en güzel yanı güzel bir evde yaşamak istiyorsanız. Florida'da evlerin fiyatları gerçekten çok fark ediyor Los Angeles'a göre. Çok daha uygun. Şehir böyle Los Angeles kadar da böyle büyük mesafeler kat edilmiyor. Yani mesafeler bence bir tık daha kısa. Yine çok kısa değil, New York kadar kısa değil. Böyle büyük şehir hayatını bence Florida'da yaşamak birazcık daha zor. Yani bence ilerleyen yaşlarda ben her zaman Florida'yı aklımın bir köşesinde hep var.
Bütün on iki ayın on ikisi de böyle çok sıcak ve nemli olsa nasıl hissederim bilmiyorum. Böyle podcast tadında eyaletlerden bahsettiğim bir video olsun istedim. O zaman bu videoyu burada bitireceğim. Amerika'nın başka eyaletlerinde yaşayan insanlar varsa onların da deneyimlerini çok merak ediyorum. Özellikle kasabaları çok merak ediyorum. Hiç kasabada yaşamadığım için hayat nasıl oluyor merak ediyorum. Mesela Texas'a hiç gitmedim. Texas'ı hiç bilmiyorum. Bazı insanlar Texas için Amerika'nın en yaşanılası eyaleti falan diyor. Oraları da merak ediyorum. Oralarda yaşayanlar varsa onların da fikirlerini aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tongue tied, we stay on the safe side, talking with the wild.